Teoman, oğlunun yiğitliğini takdir ederek, öldürmek şöyle dursun, bir de on bin çadırlık tebaayı onun emrine verdi. Hemen kendi süvarilerini askeri eğitime tabi tutan Mete, onlara oku ıslık çaldırarak nasıl atacaklarını öğretti. Herkese sadece kendisinin ıslık çalan okunun gittiği yere kadar ok atmasını emretti ve bu emri yerine getirmeyenlerin kellelerinin vurulmasını buyurdu. Savaşçılarının disiplinini ölçmek için kendi küheylanına ıslık çalan bir ok attı ve bu çok değerli ata ok atmayanların kellelerinin kesilmesini emretti. Bir süre sonra Mete, bu defa kendi güzel karısına ok attı. Yakın arkadaşlarından bazıları, müdafasız genç bir kadına ok atamayacaklarını belirterek yaylarını bir kenara fırlatınca Mete, bunların kellesini hemen kestirdi. Başka bir gün av sırasında okunu babasının küheylanına çevirdi ve bütün savaşçılarının da aynı şeyi yaptığını gördü. Artık savaşçılarının mükemmelen hazır olduğunu gören Mete, ava çıkan babasını takip ederek okunu doğrudan ona fırlattı. Yabgu Teoman aldığı ok darbeleriyle dünya hayatıyla vedalaştı. Çıkan karışıklıklardan faydalanan Mete, onu bir baba katili ve tahtı gasp eden kişi olarak gördükleri için itaat etmek istemeyen üvey annesini, kardeşini ve beylerini öldürüp kendini Yabgu ilan etti.